Bence yiyeceğim arkadaşlar.
Ya ya.
Artık eli bağlı ya, hiçbir şey yapamıyor. Ben ağzını bantlayayım Mustafa'nın.
Eli de bantlı zaten, ben yiyeyim. Ne dersiniz? Bence çok iyi fikir. <laughs>
O zaman ben yemem ki. Saçın giriyor. Hmm, bu ne yapıyor ya?
Yavaş yavaş. Boğulacaksın yavaş. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Yeni bir videomuzda karşınızdayız. Yemek yarışması arkadaşlar. Şimdi bunları elimiz bantlı bir şekilde yemeye çalışacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ağzımızla bu şekilde nasıl yiyeceğiz bilmiyorum ama.
Ne var? Hemen gösterelim.
Yoğurt var, yumurta var, bir sürü şeyler var.
Yoğurt var arkadaşlar.
Ben hemen seni bantlayayım.
Gördüğünüz gibi yumurta, elma, salatalık ve su arkadaşlar. Bakalım.
Çok komik olacak arkadaşlar ve gıdıklama cezalı arkadaşlar.
Eller bağlı kim yiyecek arkadaşlar?
Arkaya gönder.
Kaybeden, kaybedeni gıdıklayacağız arkadaşlar.
Ay, senin elin arkaya geldi. <laughs> Neden acaba?
Oo. Oo.
Dur dur.
Canım acıdı.
Acımaz acımaz.
Acıdı ya, kılları çekti.
Kılları mı çekiyorum? Aa, iyi fikir.
Evet, acıdı acıdı.
Dur sana bir ağda yapalım bir dahaki videoda.
Dur, tamam.
<laughs> Dur.
Tamam. Bence yeter.
Evet, tamam, okula yapıştı.
Oh my god.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Ben de şimdi bantlanacağım arkadaşlar. Yandık arkadaşlar. Eyvah, tuz karabiber yapayım mı? Başla.
Bana öyle yok, bana tuz dökme. <laughs> Yok, ben istemiyorum pul biber.
Birazcık pul biber, yumurtayı nasıl yiyeceksin? Azıcık azıcık al ya.
İstemiyorum. Tamam tamam yeter.
Artık elin de bağlı, bir şey yapamazsın.
Tamam, biraz karabiber olabilir ama.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Tamam yeter.
Tamam. Arkadaşlar burada bütün yumurta var. Nasıl yiyeceğiz bilmiyorum ama bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi bunları yaparken artık eli bağlı ya, hiçbir şey yapamıyor. Ben ağzını bantlayayım Mustafa'nın.
<laughs>
Eli de bantlı zaten, ben yiyeyim. Ne dersiniz? Bence çok iyi fikir. <laughs>
O zaman ben yemem ki. Gel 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 ben yiyeceğim.
Gel gel gel.
O zaman yiyemem. Evet arkadaşlar başlayalım.
Saçım. Arkadaşlar bir saniye, kendi elimi de bantlayayım.
Tamam.
Eyvah, saçım da girmez inşallah. Bir.
E neyden başlıyoruz fark eder mi?
Bence fark etmez. Yoğurdu, yoğurdu sona bırakacağım.
Önce bitiren, her şeyi önce bitiren ama tabii sudan bir yudum alsak da yeterli. Çünkü hepsini içemeyiz böyle.
Evet.
Ee, önce bitiren,
Hadi hızlı bir şekilde başlıyoruz. Bir, iki, üç. <laughs> Hmm. Ben tıkandım. Yavaş yavaş.
ben yavaş yavaş yiyorum.
Hmm.
Arkadaşlar yine ben kazanacağım biliyorsunuz değil mi?
Hayır, ben kazanacağım. Arkadaşlar eller bantlı, çok zor ya. Ya ittirme beni.
Bu oyun çok iyiymiş ya. Bak senin elman nerede?
Hmm. <laughs> Arkadaşlar midem oturdu şu anda. Ay.
Hızlı hızlı yemiyorum arkadaşlar.
Midem çok kötü oldu. Hızlı yedim.
Hmm.
Hı hı.
Kaybedersen ölersin.
Hı hı.
<laughs>
Aa, ne çabuk bitirdin.
Saçın giriyor. Hmm, ne yapıyor ya? Yok canım, hayır öyle bir şey yok.
Bitmedi.
Oyun zaten biter. Al. Hadi bakalım.
<laughs>
O sayılmaz ki.
Hmm, elmam düştü. Ay saçım girdi abi.
Evet, bugün kahvaltım böyle arkadaşlar. Bunlar kolay da yoğurt nasıl olacak merak ediyorum.
Hmm. Ay, alamıyorum arkadaşlar, çok zor. Susadım, boğazımda kaldım.
Bence eyvah. Bence sudan vazgeç.
Su içemedim.
Evet arkadaşlar, ben yoğurda geçiyorum.
Su iç su.
Yok, su içmeyeceğim.
İç.
Susamadım.
Elmam duruyor masada.
Evet arkadaşlar, yoğurt yiyeceğim şimdi.
İyice kafanı sok.
<laughs> Bu çok zor ya. Arkadaşlar biliyorsunuz böyle yoğurt yeme yarışmaları yapıyorlardı.
Nasıl alacağım ben bunu?
Hep görürdüm. Gerçekten çok zormuş.
Arkadaşlar bu videoya like gelsin. Önemli bir ceza. Sizin istediğiniz bir ceza. Gıdıklama cezası. Bir, iki, üç. Hayır bitiremezsin. Ben bitireceğim.
Senin elman ne oldu?
Yedim. Ne yapıyorsun?
Ay açmıyorum ya.
Açmıyorsun. Açmayacaksın. Ay saçım. Arkadaşlar saçım. Artık saçım da girse.
Eyvah, saçı gitti arkadaşlar. Benim bitti.
Hmm. Hayır.
Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik.
<coughs> Saçım gitti arkadaşlar.
Benim saçım olmadığı için gitmiyor. Eyvah, saç her tarafı her tarafı yoğurt oldu arkadaşlar.
Yavaş yavaş. Boğulacaksın yavaş.
Ay çok kötüymüş.
Arkadaşlar çok kötü. Midem çok fena oldu ya.
Kalkarsam üstüme gelecek.
Benim geldi, çok kötü oldu.
Evet, ben kazandım arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar maalesef Mustafa kazandı.
Ama suyu öyle içmek istemiyorum. Çünkü böyle tehlikeli olabilir. Siz de tabii yapmayın. Diğerlerini rahat bir şekilde yedim arkadaşlar. Ve ben kazandım gördüğünüz gibi.
Mustafa şu anda elini açacak ve gıdıklama cezam var benim maalesef.
Evet.
Üzgünüm.
Evet, şimdi elimi açmaya çalışıyorum.
Açabiliyor musun?
Ve açtım arkadaşlar.
Ve ben bağlı olacağım bu şekilde gıdıklama cezası.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bir peçete getireyim. Çünkü akıntı çok kötü.
Baksana halime. Çok fena olduk.
Getirir misin bana da? Arkadaşlar su içeceğim, içemedim. Bu videomuza like gelebilir mi arkadaşlar? Bir sonraki videomuz daha güzel olacak. Çok fena.
Çok keyifli bir oyundu. Şimdi suyumu içebilirim.
Arkadaşlar cezama geçmeden önce isim okuyorum. Hemen isimleri söylüyoruz. Asel, seni seviyoruz. Nisa, seni seviyoruz. Sude, seni seviyoruz. Ticda, seni seviyoruz. Elif, seni seviyoruz. Elif Ada, sanırım birleşik.
Evet.
Bir de Kadir vardı, seni seviyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi şimdi arkadaşlar bir saniye.
Evet, cezama geçebilirim şu anda. Halime bak ya, önce yüzümü sil.
He, yüzünü mü sileyim? Yok ya, böyle kalsın daha güzel.
Ya.
Videodan sonra sen yıkarsın. Evet arkadaşlar.
Hadi.
Hemen şimdi ee, gıdıklayacağım materyalleri getireceğim.
Ne yapıyorsun ya? Aha, materyallerle gıdıklayacak.
Evet.
Şaka mısın?
Geliyorum.
Normal elle gıdıklamayacak mısın? Hayır ya, yandık arkadaşlar. Üstüm başım battı. Ben de kendi peçetemle kendimi silerim. Her yerim battı.
O ne ya? Tarak getirmiş, eyvah.
Güzel arkadaşlar.
Ya, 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 ya.
Evet arkadaşlar, cezayı görüyorsunuz değil mi? Bir de şurayı gıdıklayayım.
Ya. Biraz daha. Ya ne yapıyorsun?
Biraz da karnını gıdıklayalım arkadaşlar. Biraz da ayaklarını gıdıklayalım.
Ya. Ya, tamam ya.
Biraz da saçını gıdıklayalım.
Ya.
Evet arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Aldım.
Nasıl?
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. <laughs> Ya. Ya.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Tamam. Tamam, elimi açabilirsin, tamam. Gel aç elimi. Ah elim. Ya arkadaşlar halime bak. Ay, halim mahvoldu.
Evet arkadaşlar.
Her yerim yoğurt oldu. Üstüm başım battı. Sen görürsün yine sen kazandın ya. Şaka mısın ya? Ben gidiyorum. Halime bak arkadaşlar, bu halimiz için like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.